Merhabalar. Kazanım kavrama testlerine devam ediyoruz. Sekizincisiyle karşınızdayım. D N A'daki genetik şifreye göre ribozomlarda amino asitlerden protein molekülü yapımına protein sentezi denir. Tamam, biz bunu biliyorduk, sıkıntı yok. Protein sentezi mekanizması ile ilgili hangileri doğrudur? bir. Canlı organizmalarda yer alan bütün canlı hücrelerde gerçekleşir. Doğrudur. Bunun birkaç istisnası var gençler. Mesela olgun alyuvar hücrelerinde olmaz mesela. Olgun alyuvar kimde? Memelilerde. Memelilerdeki olgun alyuvar hücrelerinde yoktur. Ancak bu tarz sorularda genelde gençler bunu alırlar. Bence gerçek sınavda bu topa hiç girilmez. Ama böyle bir bu konuşmalarda bütün geçmiş olsa dahi, bunun cevap anahtarı da öyle gençler. Bütün geçmiş olsa dahi böyle birkaç taneyi istisna kabul ediyorlar nedense. iki. D N A'daki baz dizisi A T C G G C G C ise buna karşılık olarak T R N A'daki sıra böyledir diyor. Biz şunu biliyoruz. D N A, evet, bunun karşılığında m R N A var. Evet. Bir de bunun karşılığında T R N A olacak. Doğru mu? Evet. D N A'dakini yazalım şimdi. Neymiş? A T C. m R N A'ya geçtiğimizde adeninin karşısına urasil, adenin ve guanin şeklinde olacak. T R N A'ya geçtiğimiz zaman adenin, evet, karşılığında bunun adeninin karşısında ne olacak? Urasil ve guaninin karşısında sitozin. A, U, C olacak. Doğru mu demiş? Doğru demiş. İkinciye gelelim. C, G, C demiş. O zaman G, C, G devamındaysa C, G, C şeklinde olacak. Gördüğün gibi aynı. Sadece adenin ve urasil şey, timin ve urasil farklılığı var. Gerisi aynı. Öyle mi olmuş? Öyle olmuş. O zaman iki numara doğru. üç. Amino asitlerin bağlanma biçimi proteinlerin çeşitliliğinde etkilidir. Yanlış bir ifade. Amino asitlerin bağlanma biçimi dediğin durum sadece hepsi gençler peptit bağıyla bağlanıyor. Doğal olarak böyle bir biçim filan farklılık yok. O zaman bir, iki C seçeneğimiz doğru. Bazı amino asitlerin şifreleri tablodaki gibidir. D N A'nın kalıp zincirinde nükleotitlerin sırası şu şekilde verilmiş. Bu da uzun bir soru. Bakalım bir numaradan bakalım. D N A verilmiş. A A T demiş. Bunun karşısında U, şeyde m R N A'da ne olacak? U U A şeklinde olacak. U U A diye bir şey var mı burada? Var. Demek ki başlangıç neyle olacak? D ile olacak. O zaman şunlar yanlış. İkinci sırada ne var? U var. İkisinde de U vermiş zaten, bakmaya gerek yok. Üçüncü sıraya bakalım gençler. U ile Y'ye. Üçüncü sıra nerede? C, C, G, C verilmiş. Bunun karşılığına gelecek olan mRNA ne olacak? G, C, G olacak. Var mı böyle bir şey? Böyle bir şey karşılığında yok. O zaman bunun bir de tRNA'sına bakalım. C, G, C. Böyle bir antikodon var mı? Böyle bir antikodon var. Demek ki neymiş? Y'ymiş. Y ise o zaman nereden devam? Buradan devam edeceksin. Şimdi buradakini anlatalım. Şurada kafa karışıklığı olmasın. Bu mRNA'daki gençler. Bu da tRNA'daki durumdur. Bak buradaki ne? Kodon diyorsun. Bu yüzden de karşılığında bir daha almış olmamın sebebi ne? tRNA olmasından. Bundaki de antikodon olacak diyeceğiz. Diğerlerine tek tek baktığınızda aynı hikaye var. Az önce yazdığım gibi böyle bir doğru durumu var. Hücrede sentezlenen mRNA enzimlerle, enzimler gibi defalarca kullanılır demiş. Evet tamam. mRNA'nın tekrar tekrar kullanılması olaylarından hangilerini sağlar bize? Hücrede daha az enerji harcanması doğrudur. Yeniden aynı mRNA bir daha üretmiyorsun da aynısını bir daha kullanıyorsun. O zaman onun üretimi için gel harcayacağın enerjiyi harcamamış oluyorsun. Doğru bir cümle. Daha büyük protein moleküllerinin sentezlenmesi, büyüklükle alakası yok. Aynı mRNA aynı protein demek. Protein miktarının daha kısa sürede artırılmasını sağlar. E doğrudur. Kısa süre ne? mRNA'nın yeniden üretimi için bir süre geçecek. O süre geçmeyecek. Onun yerine aynısı e, kullanılacağından dolayı süre ne olacak? Daha kısa olacak. Protein çeşitliliği, e, bir çeşitlilik yok ki. Aynı mRNA kullanıldığı için mRNA çeşitliliği değişmediğinden dolayı haliyle ne olacak? Çeşitlilik değişmeyecek. O zaman ne olacak cevabım? bir ve üç. Şekilde bir hücrede birbiriyle bağlantılı bazı metabolik olaylar verilmiş. Ne yapılmış şimdi burada? D N A'dan mRNA üretilmiş. Yo, önce bir D N A üretilmiş burada. Sonra D N A'nın anlamlı ipliğinden. Yo, D N A da üretilmemiş. D N A'nın kendisini göstermiş. D N A'nın anlamlı ipliğinden mRNA üretilmiş. Bu bir numara demiş. Sonra devam etmiş. Burada mRNA gelmiş. Burada okunmuş. Translasyon olayı gerçekleşmiş. tRNA'lar gelmiş burada. Sonra da tRNA'ların getirdiği amino asitler de birbirlerine bağlamış. Bu olayla ilgili olarak yorumlardan hangileri yapılabilir? Ökaryot hücrede gerçekleşen bir olaydır. Ökaryot hücre olduğunu bize ne veriyor? Bak burası veriyor. Ne diyor bize? Çekirdek zarı diyor. Çekirdek zarı dediği için bu olay nedir? Bir ökaryot hücredir. Doğru cevap budur. Birinci olay D N A replikasyonudur. Birinci olay hayır. D N A'dan mRNA üretilmesidir. Transkripsiyondur. Yanlış. İkinci olayda peptit bağları kurulmuştur. İkinci olayda hidrojen bağı var. Peptit bağı üçüncü olayda olacak. Yanlış olmuş. D N A ve tRNA şifreleri birbirleriyle aynıdır. Aynı olabilir mi? Az önce konuştuk. Birbirlerine benzeyenleri var. Ancak ne var? Timin ve urasil farklılığı var. Aynı olmaz. Tüm olaylar sırasında amino asitler kullanılır. Böyle tüme müme biz gelmeyiz. Yanlış bir ifade. Burada amino asit kullanılmamış. Burada amino asit kullanılmamış. Sadece amino asit üçte kullanmış diyor.
Bir polipeptitin yapısındaki amino asit sayısı hesaplayabilmek için, bir polipeptitin yapısındaki amino asiti hesaplayabilmek için hangileri kullanılır? bir. Sentezde kullanılan m R N A'nın kodon sayısı. E, kodon sayısını ben biliyorsam buradan bir eksiği amino asit sayısıdır. Oradan bulabilirim. Pek tabii ki. m R N A'nın sentezlendiği D N A parçasının nükleotit sayısı. Evet, nükleotit sayısına göre bunu üçe bölerim. Buradan bir kod. Bunun karşılığına kodon, antikodon şeklinde devam ederim. Nükleotit sayısından ben e, allem ederek allem ederek amino asit sayısını bulurum. Amino asit taşıyıcı R N A'nın nükleotit sayısı. E, amino asit taşıyıcı dediğin ne? T R N A. E, T R N A'da bulunacak olan nükleotit sayısı bana hiçbir fikir vermez ki gençler. Bana kaç tane amino asit olduğuyla alakalı bilgi vermez. m R N A ve D N A olacak. T R N A'daki olmaz. Sentez sırasında açığa çıkan su molekülü sayısı. Evet, su molekülü sayısı nedir? Monomerden bir eksiktir. Yani su molekülüne bir ekleyecek olursam oldu sana amino asit sayısı diyeceğim burada. Sonra bu da olur. bir, iki, dört yani D seçeneği doğru cevap. Bir polipeptitin üretilmesi sürecinde olayların gerçekleşme sırası. Bu önemli bir soru gençler. Sırayı bir bulalım burada. Hepsini bir okuyalım. Ribozomun aktivasyonu, m R N A'nın transkripsiyonu, amino asitlerin peptitleşmesi. Bu en son olacak. Buna sonumu yapıştı. Protein sentezi çünkü buradan bitiyor. m R N A'nın translasyonu. O zaman önce bu üçünün içerisinde transkripsiyon değil mi? Niye? Önce bu yazılma dediğimiz olay olması lazım. Yani önce m R N A'nın üretilmesi dediğimiz durum. Burada transkripsiyon dediğimiz m R N A'nın üretimi. O zaman ben önce bir üretimi yapayım. Sen şöyle bir numara ol. Sonrasında translasyon, m R N A'nın ribozomda okunması demek. Şu arkadaş okunma demek değil mi? Okunma. Nerede okunacak? Ribozomda. E, önce okunacağın yer yani okulun bir aktif olsun değil mi? Okulun bir açılacak ki sen orada bir okun. O zaman ribozomun aktivasyonu iki numara. Burayı iyi anlayın. Bu dediğim önemli. m R N A'nın translasyonu, okuma dediğimiz durum, bunun gerçekleşmesi için bir ribozoma ihtiyacım var. Ribozom bir aktifleşmesi lazım. iki numara bu. Sonra üç numara bu. dört numara da bu. Yani iki, bir, dört, üç demem lazım. iki, bir, dört, üç yani C seçeneği doğru cevap. Bir protein sentezi süreci verilmiş. Buna göre ifadelerden hangileri yanlıştır diyor arkadaşlar. Bakalım.
Ribozom üzerinden üretilecek hangi ribozom olduğu verilmemiş ki önemli de değil burada. Yani bir, iki, üç falan değil. Ona zaten dikkat çekmiş. Polipeptitteki peptit sayısı dördüncü ribozom üzerinden üretilecek olan polipeptite göre daha fazladır. Hayır, değildir. Bu bir polizom durumudur. Burada üretilecek olan proteinler, uzunlukları, çeşitleri, her şeyiyle gençler ne olacak? Aynı olacak. O zaman fazladır ifadesi yanlıştır. Ribozom üzerinden üretilecek. Bak yine yok. Kaçıncı ribozom belli değil. Polipeptit üçüncü ribozomdan daha fazladır. Yine yanlış. Polipeptit üretim süreci bittiğinde polipeptitlerde amino asit dizilişlerinde farklılık gözlenir. Gözlenmez. Uzunlukları da aynı olacak. Sonuçta bittiğinde bak buradaki gördüğün gibi daha uzun ama çünkü önce bu okunmuş. Ondan dolayı burası uzun. Onun için öyle değerlendirmeniz lazım gençler buna. Üçü de yanlış diyeceğim ben. Bu bir iki bin yirmi sorusu. Kodonların özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Kodon dediğimiz neydi? m R N A'da bulunan şöyle üçlü nükleotitlere verilen isim. m R N A olduğu için bunun ismi kodondur diyor. m R N A'yı da şöyle yazalım. Şimdi diyor ki bize üç tanesi dur kodonu olmak üzere toplam altmış dört çeşit kodon vardır. Doğru. Niye? dört çeşit, dört çeşit, dört çeşit çarptığımız zaman da altmış dört çeşit ediyordu bunlar. dört tane bazım var. Doğal olarak dört tane bazla isim almış nükleotit koyabiliyordum buraya. Çarpıdan altmış dört. Aynı amino asit birden fazla kodonla kodlanabilir. Evet, bir amino asit alıyorsunuz. Bu birden fazla kodon tarafından kodon bir olsun, kodon iki olsun, kodon üç olsun. altıya kadar çıkabiliyor bu. Kodlanabilir, doğru. T R N A moleküllerinde m R N A'daki kodonlara karşılık gelen antikodonlar yer alır. E zaten öyle. T R N A'da antikodon var ve m R N A'nın karşısına gelmesi lazım. Doğru bir ifade. Genellikle bir kodon birden fazla amino asit kodlamaz demiş. Genellikle bir kodon, bir tane kodona bakıyoruz gençler. Bu kodon, bu eleman bir tane amino asiti şifreleyecek. Doğru demiş vatandaş. E, bunda da bir sıkıntı göremedik. Kural olarak her türün kendine özgü kodonları vardır. E, dünyada ne kadar tür var gençler? Şu anda sekiz nokta yedi milyon tür var. sekiz nokta yedi milyon tür. Bu arkadaşın dediği doğru olsa, her türün kendine özgü kodonu var dese, e, yukarıda altmış dört çeşit kodon dedim ben. sekiz nokta yedi milyon tür var. Herkesin kendine göre böyle bir özgürlüğü yok gençler. O zaman bu ifade yanlıştır diyor.
Bir polipeptit sentezine işlev gören m R N A zincirinin belli bir bölümündeki altı kodonun nükleotit dizilişi verilmiş. Bu m R N A'ya kalıplık eden D N A zincirinde meydana gelen bir mutasyon sonucu üçüncü kodon A U G pardon A G U kodonuna dönüşüyor. Üçüncü arkadaş şu arkadaş neye dönüşmüş? A G U'ya dönüşmüş. Evet. Ve sentezlenen polipeptitin amino asit dizilişinin değişmediği gözleniyor. O zaman demek ki bu kodon ile bu kodon ikisi de gençler neymiş? Aynı amino asiti şifreliyormuş. Aynı amino asit şifreleniyormuş. Tamam. Sadece ve sadece bu açıklama ile ilgili bunlardan hangilerine ulaşılabilir? Bir amino asit birden fazla kodon tarafından şifrelenebilir. Bak gördük burada hem A G U hem A G C tarafından aynı amino asit şifrelenebiliyormuş. Pek tabii ki doğru. Meydana gelen mutasyon ilgili kodonun durdurma kodonlarından birine dönüşümüne neden olmuştur. E dönüşümüne neden, neden olmuş olsa burada biter bu, doğru mu? Ama bize ne diyor soruda? altı kodonun nükleotit dizilişi m R N A sentezinde verilmiş. Burada böyle bir bozulma meydana gelmiş olsa burada protein sentezi biter. Öyle bir durum söz konusu değil. bir, iki. Zaten bu bir sonlandırma kodonu değildir. Sonlandırma kodonları U A G, U A A ve U G A şeklindedir. E doğal olarak bir sonlandırma kodonu değildir. m R N A'nın bu bölümünde en fazla altı çeşit amino asit şifrelenmektedir demiş. Öyle mi? En fazla mı biz bu bilgiden buna çık-, e, ulaşabiliyor muyuz? Hayır. Belki de bununla bu aynı amino asittir veya ne bileyim ikinci ile beşinci aynı amino asittir. Bunu biz anlayabiliyor muyuz? Bu verilen bilgiyle anlayamıyoruz. Birbirleriyle kodonların, kodonların aynı olmaması bize buradaki üretilecek olanların farklı amino asit olduklarını vermiyor zaten bize. O yüzden de en az altı çeşit amino asit, yani en az altı çeşit amino asit yedi mi olacak diye. Zaten altı tane kodon var, bir de bir. Buradan yanlış zaten. Ve sadece bu bilgiyi kullanarak böyle bir şeye ulaşma şansımız yoktur gençler. Ulaşılabilir, ulaşılamaz diyeceğiz buna. O zaman cevabım ne olacak dokuz için? A. Geldik son sorumuza. Ökaryot hücrelerde translasyon, yani okunma ile ilgili hangisi yanlıştır? Translasyonda m R N A'daki mesaj polipeptitlerde evet tercüme edilir demiş. Doğru demiş değil mi? m R N A'yı getiriyoruz, ribozomda okutuyoruz. Sonra oradaki ne göre bir polipeptit üretimi yapıyoruz. Böyle bir ifadeyi kabul ederiz. Translasyonda aynı amino asidin taşınmasında birden fazla çeşit T R N A görev yapabilir. Yapabilir. Aynı amino asiti birden fazla kodon şifrelediğine göre farklı farklı T R N A'lar da aynı amino asiti getirebilir.
Translasyon enerji harcanmadan gerçekleşen bir süreçtir. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir beleşçilik yok. Enerji nasıl harcanmıyor? m R N A ribozomda okunuyor. T R N A geliyor. T R N A amino asitleri getiriyor. Amino asitler arasında bağlantı kuruluyor. Oho. Translasyonun başlama evresinde m R N A ve ribozomun küçük alt birimi birbirine bağlanır. Aynen öyle. Tek bir m R N A'nın translasyonunu aynı anda birden fazla ribozomda gerçekleşebilir. Buna da ne denir? Polizom ifadesi verilir. Bir soruda bunu kullandık değil mi? Aynı anda birden fazla ribozom gelir, aynı proteini sentezler. O zaman bu da doğrudur. Cevabımız ne oldu? C seçeneği olmuş oldu gençler. Evet gençler, e, dördüncü falan oldu bu nükleik şey, protein sentezi ile alakalı çözdüğümüz test. Artık pekişmiştir diye düşünüyorum. Yani sonlandırma kodonlarını çok net olarak bilmemiz lazım. Başlangıç kodonun ne olduğunu bileceğiz. Kod, kodon, antikodon bağlantılarını, transkripsiyon, translasyon, replikasyon. Bu olay, bu terimleri de bildiğimiz zaman zaten onun üzerine pekiştirmesi üzerine testler yazılmış burada. Çok da bir sorun yok buna göre. Hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize dikkat edin.